Merhaba. <laughs> Evet. Kedicikler saat üç sıralarında dışarı çıktı. Geldiler. Şimdi hala dışarı çıkma niyetindeler ama bir süre salmayacağım onları. Öğlen saatlerinde falan salarım. Sonrasına bakarız. Evet, sistem test ediyorum. Ee, mesaiye başlamama daha biraz zaman var ama önceden test etmezsem mesaiye başlayamayabilirim. Bu yüzden onu hallettik. Bebiş, Güneş. Yavrusu öldüğünden beri çok durgun. Ortalığı kasıp kavuran Güneş şimdi bir parça üzgün görünüyor belli. Seni seveyim mi? Seveyim mi seni kızım? Seveyim mi seni? Anam, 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 anam. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum tatlım. Tatlı kızım benim. Yok, yok, yok. <laughs> Korkma. Tamam. Evet. Bir ses geliyor diyorum. Ha, şeyde. Yalandıkça kaloriferden çık çık ses geliyor. Evet. Bütün kedilerimiz evde. Garip burada. Garip dün bayağı bir şey yedi. Nihayet. <clears throat> Ağız yaraları geçince batikum bastıkça acıyı daha az hisseder oldu. İltihabı aldı galiba. Dolayısıyla gece kalktı kalktı bir şeyler yedi. üç dört sefer onun bir şey yemek için ayağa kalktığını gördüm. Bana seslenseydi aslında hazır mama verirdik. Aa, bu bizimki hala durgun ya. Oğlum. Çili. Şöyle yapalım, biraz açalım, havalansın. Havalandırmak gerekir aslında ama. Neyse, bakacağız. Ortalık gene çok karman çorman oldu. İşe konsantre olduğum için şey yapamadık. Evet, burada kimse kalmadı. Bu olayı bir halletmemiz lazım.
Kimse olmadığı için burayı bir temizleyip halıyı malıyı temizleyip şey yapmamız gerekiyor. Ah, evet. Belki de kapısını bile kapatabiliriz. Neyse, önemli değil. Kumlarını değiştirmem gerekirdi. Gene ihmal ettik. Koşturmaca içerisinde kum almaya fırsat kalmadı. Neyse, birkaç gün sonra mutlaka izin kullandırırlar. O zaman da yapabiliriz. Ya da yarın sabah kapalı olurlar gerçi. Bakalım. Evden çalışırsak işi bitirdikten sonra gider kumu da alır geliriz pazartesi günü. Bugün için geçti diyebilir miyim? Diyemem ama sokağa çıkacak enerjim yok şu an. Kumu alsam, alıp gelsem bile değiştirmeye zamanım olmayacak. Belki yarın değiştiririz. Neyse, karar veremedim. Şimdi öncelik işle ilgili olduğu için testlerimi yaptım. Sistemimizi ayarladık. Bu neden önemli? Çünkü çalışmam gerekiyor. Kedilere destek olabilmek için çalışmam gerekiyor. Çalışmazsak ne kendimize ne kedilere bir hayrımız olmayacak. Bu nedenle iş konusundaki kaygı olağanüstü öne çıkıyor. E, yapacak bir şey yok. Bir süre daha çalışıp sonra emekliliğin tadını çıkaracağız. <laughs> Emeklilikte bir tat varsa. O da ayrı mesele. Bu da bilmediğimiz bir konu. Evet. Şimdi bunu kapatalım. Oh ya Rabbim sen büyüksün. Saat dokuz. Mağazalar açıldı. Evet. Lan düşeceksin lan. Sen artık eskisi gibi şey çocuk değilsin ki. Eskiden tırmanıyordun ona. En sevdiği şey de ona tırmanmak. Evet. Ama artık bebiş değiliz. Dolayısıyla tırmanırken deviriyor. <laughs> Ay anam ay, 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 ay. Senin gözüne damla damlatacağız. Aklımdayken yapayım şimdi. Göz damlasını alayım ki onun gözüne damlayı damlatalım. Hafta sonu eksik kalır diye yeni kutu da aldık. Bu bitmiş. Bunun işe yarayıp yaramayacağından çok emin değilim. Yenisini kullanalım. Yenisini kullanacağım sana. Evet. Özen göstermemiz gerekiyor çünkü. Evet. Şey varsa ee, ne derler gözde. Gerçi retina diye bir şey kalmadı ama. Evet, retina diye bir şey kalmadı ama kortizon olmaması gerekiyor kullandığım ilaçta. Aksi takdirde sıkıntı yaşarız. Şimdi bizimkinin gözüne bir damlayı damlatalım, devam ederiz. <laughs> Evet, hallettik bunu. Şimdi yaklaşık iki iki buçuk saat zamanımız var. Bunu nasıl halledeceğimizi bir tasarlayalım. Kedileri salsak mı, salmasak mı? İçeriği bir havalandıralım. Oh. Gitmek isteyen gidebilir. Başta bizimki. Özgürlük böyle bir şey. Evet. Evet. Sabah Akalın evdeydi. Daha doğrusu akşam geldi. Salmadı bunu. Sabah saldı, saldım. Hadi bakalım. Ha, gördü gidiyor. <laughs> Pencerenin açık olduğunu hissetti, gidiyor. İyi. Bugün hava yumuşak görünüyor.
Kaloriferi de kapatabiliriz. Akşam üzeri açarız. Biraz içerisini havalandıralım iyice böylece. Oh. Evet. Onu da hallettiğimize göre. Şimdi iki seçenek var. Ya alışverişe gideceğiz ki bunu işimi bitirdikten sonra da yapabilirim. Ya da temizlik yapacağız. İkisine de enerjim yok. <laughs> Kötü olan bu. Harbi ikisini de yapmaya enerjim yok. Ama temizlikle başlayacağız gibi görünüyor. Çünkü etrafın kirlilik pasını gördükçe cinler tepeme çıkıyor. Yavaş yavaş bunu halletmemiz gerekir. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın.